Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde edebiyat akımlarından bahsedeceğiz. İlk olarak klasisizmle başlıyoruz. Klasisizm 17. yüzyılda Fransa'da gelişmiş bir edebiyat akımıdır arkadaşlar. Nerede gelişmiş? Fransa'da. Krallık etrafında biçimlenen, düzen ve uyum arayışının sanatsal boyutu olarak klasisizm, Yunan-Latin geleneklerine bağlı Rönesans'ın yarattığı bir akımdır. Bu akımın felsefi temeli Descartes'in akılcı yani rasyonalist felsefesidir diye aklımızda tutacağız. Klasisizmin çeşitli ilkeleri ve özellikleri var. Bunlardan bahsedelim. Yunan ve Latin edebiyatçılarına özenilmiş, onlar gibi yazılmaya çalışılmış, hatta kimi eserler neredeyse onların kopyası edilmiştir. Sanat eserleri kesin kurallar çerçevesinde biçimlendirilmiştir. Tiyatro eserlerinde üç birlik kuralı hakimdir. Neydi üç birlik kuralı? Zaman, mekan ve olay birliği şeklinde karşımıza çıkıyordu. Ahlaki bir amaç güdülmüştür ve eserlerde akıl, sağduyu egemen kılınmaya ne yapılmıştır? Çalışılmıştır. O zaman klasisizm için ne diyeceğiz? Kuralcı bir akımdır diyeceğiz. Hayal ve duygular akıl yoluyla denetlenmiştir. Sanatçılar eserlerinde kişisel kanılarını ne yapmışlardır arkadaşlar? Gizlemişlerdir. İnsan dışı ögeler, çevre ve dekor ne yapılmış? İhmal edilmiştir. Yani çevreden, dekordan çok düşüncelere, eserin vermek istediği şeylere özen gösterilmiştir. Konudan çok üsluba önem verilmiştir. Anlatım tarzından bahsediyorum. Sade, açık, yalın, ölçülü ve sağlam bir üslup ne yapılmıştır? Geliştirilmiştir. Yerel halk deyişlerinden kaçınılmıştır. Kişiler karakter değil, tip özelliği gösterir. Genelde seçkin sınıftan insanlar seçilmişlerdir. Bütün insanlarda ortak özelliklere yer verilmiştir. Yani bütün insanların ortak özelliği olan özellikler bu tür eserlerde yer bulmuştur. Genel olarak klasisizmde şiir ve tiyatro önem kazanırken roman ve hikaye ihmal edilmiştir. Bu dönemin önemli Batı edebiyatındaki temsilcileri Corneille, Racine, Molière, La Fontaine, Pope, Fenelon gibi sanatçılar arkadaşlar. Örneğin Fenelon'un Telemak isimli eseri hepimiz biliyoruz. Molière'in mesela Cimri isimli eseri. Daha çok duymuş olduğumuz şeyler. La Fontaine Fable isimli eserleri neymiş? Klasisizm etkisiyle verilmiş olan eserlermiş. Türk Edebiyatı'ndaki klasisizm etkisinde kalan sanatçılar ise Şinasi, Direktör Ali Bey, Ahmet Vefik Paşa gibi sanatçılarmış. Klasisizm 20. yüzyılın başlarında neoklasisizm adıyla yeniden ortaya çıkıyor. Geleneksel nazım biçimlerine dönüş amacıyla ortaya çıkmış bir yeni akım. Modern akımların yanında çok fazla tutunamıyor. Yahya Kemal Beyatlı'nın da tekrar böyle gazel tarzında şiirler yazmasını sağlayan akım aslında neoklasizm diyeceğiz.
Diğer bir akımımız romantizm, diğer ismiyle coşkuculuk olarak aklımızda tutabiliriz. 18. yüzyılın ikinci yarısında klasisizm akımına, buraya dikkat edeceğiz. Klasisizm akımına tepki olarak doğmuştur. Sanat ve edebiyat akımıdır yine. Romantizm sözcüğü ilk kez Rousseau tarafından kullanılmıştır. Ancak bir edebiyat akımı olarak romantizmin ilkeleri Victor Hugo tarafından Cromwell isimli yapıtının ön sözünde ortaya konmuştur. Arkadaşlar bu önemli bir bilgi, sorularda bu şekilde ne yapabilir? Karşımıza çıkabilir. Evet, Rousseau romantizm sözcüğünü kullanmış ancak Victor Hugo'nun Cromwell isimli eserinin ön sözünde bu akımın ilkeleri belirlenmiş. Romantizmin ön hazırlıkları Alman ve İngiliz edebiyatlarında Goethe, Schiller, Schlegel, Shelley, Lord Byron gibi sanatçıların eserlerinde görülmüştür. Bu sanatçıların tutumları Fransa'ya taşınmış ve kuralları belirlenmiştir. Yani Alman ve İngiliz edebiyatının sanatçıların tutumları ne yapılmış? Fransa'ya taşınmış ve burada kuralları belirlenmiş. Ortaya çıkışında aydınlanma çağı ve Fransız ihtilalinin hazırlayan kültürel ortamında neyi varmış? Etkisi varmış romantizm akımında. Peki romantizm akımının ilkeleri, özellikleri neler? Klasisizmin getirdiği bütün kuralcı yaklaşımlar yıkılmış, sanatta özgürlük benimsenmiştir. Zaten ne yapmıştı? Klasisizm akımına tepki olarak doğmuştu. Kuralcı yaklaşımlar yıkıldı, sanatta özgürlük benimsendi. Kaynak olarak ulusal kültürler ve Hristiyanlık mitolojisi alındı. Yani Yunan mitolojisini ne yaptık? Bir kenara koyduk. Ulusal kültürleri ve Hristiyanlık mitolojisini örnek aldık. Akıl ve sağduyu yerine düş ve duygular ön plana çıkartıldı romantizm akımında. Sanatçılar eserlerinde kişiliklerini artık ne yapmıyorlar? Gizlemiyorlar ve olaya dair yorumlarını yansıtıyorlar. Doğaya ve egzotik ögelere önem veriyorlar. Anlatımda coşku yaratacak süslü bir üslup kullanılıyor. Zaten isminden de hatırlanacaktır diye düşünüyorum. Eserlerde güzel çirkin, iyi kötü, seçkin sıradan, ak kara birlikte verilmişler ve bir karşıtlık, zıtlık edebiyatı ortaya konmuş diyeceğiz. Trajedi ve komedinin yanında dram türü ne yapılmış? Ortaya getirilmiş. Tiyatroda klasik kurallar kaldırılmış. Zaten tiyatronun en net klasik kurallarından bir tanesi üç birlik kuralıydı ki dramda böyle bir kural yoktu arkadaşlar. Buradan da hatırlayabiliriz diye düşünüyorum. Şiir ve tiyatronun yanında roman, gezi yazısı gibi türlerde önem kazanmaya başladılar romantizm döneminde. İnsanı çevrenin bozduğu, bu yüzden önce çevrenin düzeltilmesi gerektiği savunuluyor.
Ne diyeceğiz? İnsanı çevrenin bozduğu, bu yüzden önce çevrenin düzeltilmesi gerektiği savunulmuştur. Toplum için sanat görüşü benimsenmiştir. Kimlermiş temsilcileri? Victor Hugo, zaten demiştik Cromwell isimli eserinin ön sözünde ne yapıyor? Romantizm akımının ilkelerinden bahsediyor. Burada eserinde vermişiz. Lamartine var, Rousseau var, Schiller, Goethe, Alexander Dumas Pere, Alexander Dumas Fils, Alexander Pushkin gibi sanatçıları var arkadaşlar bu akımın. Peki Türk Edebiyatı'nda kimler var? Namık Kemal, Abdülhak Hamit Tarhan, Ahmet Mithat Efendi, Recaizade Mahmud Ekrem şiirde romantizm akımını ne yapmışlar? Temsil etmişler. Realizm, yani diğer bir ismiyle gerçekçilik akımından bahsedeceğiz. 18. yüzyılın sonlarında günlük yaşamı olduğu gibi yansıtmayı ilke edinerek romantizmin hayalciliğine tepki olarak doğmuştur. Evet, bakın yine realizm de romantizme tepki olarak ortaya çıktı. Bir bakıma Auguste Comte'un pozitivist felsefesinin edebiyata uygulanması gibidir diye düşünebiliriz. Balzac ve Stendhal romantizm döneminde yazmalarına karşın realizmin öncüleri olmuşlardır. Evet, öncesinde romantizm döneminde eser vermişlerdir. Ancak realizmin de neyi olmuşlar? Balzac ve Stendhal öncü isimlerinden olmuşlar. İlke ve özellikleri nelermiş? Sanat gerçeği olduğu gibi yansıtmaktadır düşüncesiyle gözleme açıkça ne yapmışlar? Önem vermişler. Günlük yaşam içindeki sıradan kişi ve olaylara yer vermişlerdir. Romantizmdeki duyguculuğun yerini olguculuk, yani daha gerçek olan şeyler almıştır. Yazarlar eserlerde ne yapmışlar arkadaşlar? Kişiliklerini gizlemişler. Romantizmde ne yapmıyorlardı? Gizlemiyorlardı. Çevre ve töre anlatımlarına önem verilmiş. İnsan çevre ile iç içe anlatılmıştır. Ne diyeceğim? Çevre ve töre anlatımı insan çevre ile iç içe anlatıldı. <coughs> Macera ve olay ağırlığı azaltılmış, gerçeğin betimlenmesine önem verilmiştir. Yani öyle olay ağırlıklı eserler vermiyoruz. Daha çok betimlemeye, gerçekçi betimlemelere yer veriyoruz. Sözcük seçimine dikkat edilmiş, yapmacıksız sözcüklerin seçilmesine özen gösterilmiştir. Roman ve tiyatroya önem verilmiş. Bu dönemde de ne ihmal edilmiş? Şiir ihmal edilmiş arkadaşlar. Sanat için sanat görüşüyle hareket edilmiş, öğüt verici tutumdan uzak durulmuştur. Yani amacım bilgi vermek değil, sanat için sanat yapmaktır. Bu dönemin temsilcileri Batı Edebiyatı'nda Flaubert, ki önemli bir eseri var, Madame Bovary, Balzac, Stendhal, Charles Dickens, Mark Twain, John Steinbeck, Jack London, Gogol, Tolstoy, Turgenev, Çehov, Maxim Gorki, Dostoyevski gibi. Burada benim en çok dikkat etmem gereken sanatçılardan ve eserlerden bir tanesi Flaubert'in Madame Bovary isimli eseri genellikle realizm sorularında karşımıza çıkacaktır. Türk Edebiyatı'nda Recaizade Mahmud Ekrem, Halit Ziya Uşaklıgil, Ömer Seyfettin, Refik Halit Karay, Yakup Kadri Karaosmanoğlu ve Sabahattin Ali ne yapmışlar? Bu türün temsilcisi olmuşlardır. Evet, diğer bir akım olan naturalizm yani doğalcılık akımıyla devam ediyoruz. 19. yüzyılın ikinci yarısında Fransa'da ortaya çıkan determinist felsefenin sanata uygulanmasını amaçlayan bir edebiyat akımı arkadaşlar. Naturalizm. Naturalistler edebiyatta gözlemin yanı sıra deney yöntemini de ne yapmışlar? Kullanmışlar. Bizim bu akımda sorularda karşımıza çıkacak olan anahtar kelime diyebiliriz deney yöntemi için. Realizmin katı ve bilimsel bir uygulamasıdır diyebiliriz. Bilimde ve doğada ne varsa sanatta da o olmalıdır görüşü benimsenmiştir. Naturalizm düşünsel olarak Hippolyte Taine'in aynı sebepler, aynı koşullar altında aynı sonuçları doğurur biçimindeki determinist ilkesine dayanır. İlkelerine bakacağız. Gözlem yanında deney de eklenir. Böylece kahramanların olay karşısında denenmesi ve sonuçlarının bilim adamı titizliğiyle gözlemlenmesi romana yöntem olarak girer. Yani daha deneysel, daha bilimsel ne yapmaya başlıyoruz? Bakmaya başlıyoruz romanlardaki karakterlere. Bu yöntemle yazılan romanlara deneysel romanlar ismi de ne yapılır? Verilir. Naturalist yazar gördüklerini bir laboratuvar gözlemcisi gibi tarafsız ve nesnel olarak aktarır. Kahramanları ne yapmaz? Yönlendirmez. Naturalizme göre insanın kaderini kendisi belirler. Kişinin iradesi de soya çekim ve çevre tarafından yönlendirilir. Kötü çevre koşulları insanların kötü olmasına yol açabilir. Ancak belirleyici olan doğuştan getirdikleridir. Evet, bir taraftan insanın kaderini kendisinin belirlediğine inanıyoruz. Ancak ne olursa olsun o doğuştan gelen etkilerinde en iyi şekilde ya da nasıl diyelim, o doğuştan getirdiğimiz şeylerin de en net şekilde bizleri etkilediğini savunuyoruz bu akımda. Kahramanlar içinde yaşadıkları toplumun diliyle kendi doğalarına uygun bir biçimde konuşturulur. Yerine göre şive, ağız özellikleri ve argoya ne yapılırmış? Başvurulurmuş bu eserlerde. Şive, ağız özellikleri ve argo kullanılabilir. Kahramanlar toplum diliyle ve kendi doğalarına uygun konuşurlar. Olay ve kişi anlatımında en kötü, en çirkin görünümlerin bile yansıtılması amaçlanır. Yani olduğu gibi yansıtmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Toplumsal gerçek adına hoşa gitmeyecek gerçekler dahi yansıtılır ki toplumun gerçekleri ne yapılsın? En açık şekilde ortaya konsun. Bu türle arkadaşlar daha çok roman gelişme göstermiştir.
Bu türün en önemli temsilcileri olarak kesinlikle her zaman Emile Zola sorularda karşımıza çıkacak. Eserleri de aynı şekilde çıkabilir. Maupassant, Alfonso Daudet, Goncourt kardeşler de önemli temsilcileri. Türk Edebiyatı'nda ise Beşir Fuat, Nabizade Nazım, Hüseyin Rahmi Gürpınar, Reşat Enis de bu türün etkileri ne yapılıyormuş? Görülüyorlarmış. Diğer bir akımımız Parnasizm akımı. Parnasizm 19. yüzyılın ikinci yarısında hala revaçta olan romantik şiire tepki olarak ne yapmış? Ortaya çıkmış realist bir akım. 1866'da çıkarılan Çağdaş Parnas adlı dergi çevresinde toplanan realist şairler tarafından oluşturulmuştur. O zaman şiir akımı diyebiliriz. İlke ve özellikleri nelermiş? Şiirde bilimsellik aranmış, insanın iç dünyası yerine dış dünyanın nesnel bir biçimde yansıtılması amaçlanmıştır. Parnasyenler bu nedenle bireysellikten, kişisel duygulardan uzak durmuşlardır. Evet, önemli bir madde. Ne yapmış Parnasyenler? Bireysellikten ve kişisel duygulardan uzak durmuşlar. Şairler kendi kişiliklerini, duygularını, hayallerini şiirden ne yapmışlar arkadaşlar? Uzak tutmuşlar. Doğa betimlemelerine, bilim ve teknikle ilgili konulara, felsefi düşüncelere ağırlık vermişler şiirlerinde. Parnasyenler şiirde resimselliğe özel bir önem veriyorlar ve tablo gibi şiirler yazıyorlar. Bu ne demek? Yani görselliğe önem veren şiirler yazıyorlar. Toplumsal konulardan uzak duruyorlar. Biçim güzelliği yeterli görülüyor. Sanat için sanat ilkesiyle şiirde ölçü, uyak, yani şiirsel ahenkler, ölçü, uyak ve dil ustalıkları önem kazanıyor. Romantizmle terk edilen Yunan-Latin kültürü yeniden ilgi odağı haline geliyor. Ayrıca Hindistan, Mısır gibi ülkelerin de tarihlerinden etkilenilmeye başlanmış bu dönemde. Peki Parnasizmin temsilcileri kimler? Gautier, Leconte de Lisle, Theodore de Bonneville, José Maria de Heredia gibi sanatçılar var Batı Edebiyatı'nda. Türk Edebiyatı'nda ise Cenap Şahabettin, Tevfik Fikret, Yahya Kemal Beyatlı Parnasizmin etkisinde kalmış olan sanatçılar diyebiliriz.